Evet, merhabalar arkadaşlar. Yine bir kısa bilgilendirme yapacağım. Ee, Twitter ve Instagram'da bir e, piramit paylaştım. Maslow'un e, bu hiyerarşi e, piramidini. Bu piramide bakarak gün içerisinde hangi çakra bilincinde olduğumuzu anlayabiliriz. Mesela eğer fizyolojik ihtiyaçlar en alt kısımdaki fizyolojik ihtiyaçlardaysak kök çakrada bir sıkıntımız var demektir. Kök çakra çalışmamız lazım. Yukarıdaki eğer ki turuncu kısımda işte güvenlik ihtiyacı yazan kısımdaysa o zaman sakral çakra. Bizim esas olmamız gereken şey şu Vishuddhi dediğimiz, yani boğaz çakrası e, formunda o e, piramidin en üstünde bulunan indigo mavisi olan, yani kendini gerçekleştirme alanında bulunmamız lazım. İşte aydınlanma, uyanma dediğimiz kavram da piramidin en üstünde. Bunu e, diğer canlı yayınlarımda anlatıyorum. Şöyle söyleyeyim çok kısaca. E, yani fizyolojik ihtiyaçlara, işte sigaraydı, efendim alkoldü, efendim seksti, alışverişti, çok yemekti, kumardı, işte ev almak, araba almak, bunlar çok önemliyse en altta, o piramidin en alttaki efendim ee, kök çakra, Muladhara dediğimiz o kök çakra bilincindeyiz, ilkel düzeydeyiz demektir. Bunu yukarı doğru çıktığınız zaman güvenlik ihtiyacı var. Bunu daha yukarı çıktığımız zaman işte e, sevgi ihtiyacı, ait olma ihtiyacı, bunlardan kurtulduğumuz, bunlardan özgürleştiğimiz zaman ancak kendimizi gerçekleştirme alanına, o en üstteki indigo maviyle gösterilen o aydınlanma alanına çıkmış olabiliriz. İşte o yüzden de maddesel, tabii ki temel ölçüde hepsi kalacak. Yani barınacağız da, yemekte yiyeceğiz illaki. Ama onları gün içerisinde bağımlılık haline getirmeyeceğiz. Bütün meselemiz bu. Canlı yayınlarımda anlatıyorum. Instagram'da da artık canlı yayın yapabiliyorum. Ee, orada da anlatacağım. Telegram'da zaten yapıyorum. Ee, katılırsanız sizler de e, faydalanırsınız. Web sitemde zaten yazıyorum, o herkese açık olan sayfada. Oradan da okuyabilirsiniz. Ben elimden geleni yapıyorum. Mühim olan sizler de elinizden geleni yaparak bu aydınlanma ve uyanma çağında, bu hasat döneminde bir an önce o üst kendini gerçekleştirme bilincine geçmiş olmanız lazım. Evet, şimdilik hoşça kalın.